Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Sizlere öyle dualar öğretiyorum ki eğer o duaların esrarını öğrenmiş olsanız hayretler içerisinde kalırsınız. O duaların esrarını değişik sohbetlerimde anlattım, anlatmaya da devam ediyorum. Fakat dinleyenlerin adedi çok az. Şu isim altında paylaştığım dualar ile bugüne kadar milyonlarca insan evliya olmuştur. Bütün istek ve arzularına ulaşmıştır. O duaların fazileti hakkında kısaca şunu söyleyebiliriz. Bir defa dinlemek ile veya okumak ile elde edilen sevabı yedi göbek ceddinize dağıtsanız kafi gelir. Yani o kadar çok sevabı vardır. Bu dualar ise Pazartesi duası, Salı günü duası, Çarşamba günü duası başlığı altında paylaştığım dualardır. Bazıları şöyle soruyor: hocam, manasını bilmeden yapılan dualar makbul müdür? Ben de onlara şu şekilde cevap veriyorum. Kullandığınız ilaçların içeriğini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. O ilaçların içeriğini ve içerdiği maddenin vücuda nasıl bir etki yaptığını doktorlar dahi bilmez. Onların tek bildiği prospektüslerde yazan şeylerdir. Onun mahiyetini bilen kimyagerlerdir. Yani o ilacı icat eden şahıslardır. Siz içerdiği maddeyi ve o maddenin etkisini bilmediğiniz halde o ilacı kullandığınız zaman vücuda nasıl tesir ediyor ise dualar da o şekilde tesir eder. Muhterem din kardeşlerim, fakat o duaların kabul şartları vardır. O şartlara riayet etmeden yapılan dualar %99 kabul olmaz. Kabul olunması için o şartlara muhakkak riayet edilmelidir. Duanın kabul şartlarını izah ettiğim videonun linkini de açıklamaya yazarak sizlere bildireceğim. Duaların kabul şartlarından en birincisi tevbe etmektir. Yani günahlarının affını Allahu Teala'dan istemektir. Muhterem din kardeşlerim, hadis-i şeriflerde beyan olunduğu üzere öyle bir zaman gelecek ki tevbe kapısı kapanacak. Fakat bu sizin bildiğiniz manada bir kapanma değildir.
Allahu Teala o kadar merhametlidir ki tevbe kapısını asla kapatmaz. Fakat Resulullah Efendimiz kapanacak buyurmuş. Bunun bir manası var mıdır diye soracaksanız ona şu şekilde cevap veririz. Tevbe kapısı kapanacaktan maksat, insanlar tevbe etmeyecek veyahut da tevbe edecek ama tevbe ederken bir sonraki günahı nasıl işleyeceğini tevbe esnasında düşünecek. Yani insanlar tevbenin ilk şartı olan pişmanlığı duymayacak, hatta tevbe ederken bile ikinci defa, üçüncü defa veya 1 milyonuncu defa o günahı nasıl işleyeceğini hesaplayacak. Bu demektir. Yoksa Allahu Teala insanlar üzerine o tevbe kapısını kapatmaz. Çünkü Allahu Teala'nın merhametine yakışmaz. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bu manayı kastetmiştir. Yani insanlar diliyle tevbe edecek fakat kalbinden pişmanlık duymayacak. Hatta tevbe esnasında o günahı bir daha nasıl işleyeceğini hesaplayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kastettiği mana budur. Şimdi o devirde miyiz, değil miyiz? Artık herkes kendisini bu teraziye koysun, tartsın ve karar versin. Bazıları öyle söylüyor, hocam sizin o paylaştığınız duaları bir defa dinlemekle istek ve arzularıma kavuştum. Bazıları da söylüyor, hocam aylardır dinliyorum, maalesef tık yok. Yani dualar tesir etmiyor diyor. Muhterem din kardeşlerim, o zaman duayı yapıp da tesir etmeyen kardeşlerimiz suçu kendinde aramalıdır. Hocam ne gibi suçum olabilir diyorsanız o zaman açıklamada linkte paylaştığımız duaların kabulüyle alakalı olan sohbetimizi başından sonuna kadar birkaç defa dinleyiniz. O sohbeti ben hazırladım. Buna rağmen belki 10 defa, belki 20 defa kendim dinledim. Her dinleyişimde ayrı bir şeyler öğreniyormuş gibi insan zevk alıyor, huzur buluyor. Günlerin duası Evrad-ı Bahaiye ve Evrad-ı Fethiye olarak iki kısımdır. Bugüne kadar evliya olan Evliyaullah'ın tamamı bu dualar ile evliya olmuşlar ve bu dualar ile makamları yükselmiş ve bu dualar ile isteklerini Allahu Teala'dan alabilmişlerdir. Muhterem din kardeşlerim, şimdi size Evrad-ı Bahaiye'nin esrarından bahsetmeye çalışacağım.
Evrad-ı Bahaiye, Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin kalbine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz defalarca okuyarak nakşetmişlerdir ve en son kendisine de okutmuştur. Bu esnada orada hazır bulunan zatlardan birisi de İmam-ı Şafii Hazretleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam-ı Şafii Hazretlerine hitaben der ki, Beyt-i Mamur'da yazılı olan Evrad-ı Bahaiye'yi Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin kalbine verdim. Her kim bu evrad-ı şerifeyi okur, antiparantez şunu burada bildireyim, okuyan ile dinleyen aynıdır. Her kim bu evrad-ı şerifeyi okur, ezberler ve manasına vakıf olursa, Beyt-i Mamur'u tavaf eden meleklerin sevabına nail olurlar. Beyt-i Mamur, 7. kat semadaki Kabe-i Muazzama'dır ve bunun tavanında Evrad-ı Bahaiye yazılıdır. Beyt-i Mamur'u bir defa tavaf eden melaike bir daha kıyamet sabahına kadar sıra gelmez. Kim bu evrad-ı şerifeyi ezberler ve manasına da vakıf olursa cennet ona vacip olur ve Beyt-i Mamur'u tavaf eden meleğin aldığı sevap ona da verilir buyurmuşlardır. Şeyh Süleyman bin Yahya Hazretlerinin başından geçen bir hadise vardır. Bu zat Mekke-i Mükerreme'de zikir ve tesbih ile meşgul iken yanına vücudu mis gibi kokan bir zat gelir ve yanına oturur. Acaba bu zat kimdir diye merak eder ve sorar. Bu zatın Hızır aleyhisselam olduğunu öğrenince bana bir dua öğret ki onu okuduğum zaman hem dünyam hem de ahiretim mamur olsun der. Hızır aleyhisselam da Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin evradını okuyun der ve ortadan kaybolur. Keşke kaybolmasaydı da okumanın faziletini sorsaydım diye içinden geçirir. Kendisine uyku hali gelince içeride uyumayı edebe aykırı bulup Kabe-i Muazzama'nın dışına çıkmış ve uykuya dalmış ve bir rüya görmüş. Rüyasında çok muazzam bir insan topluluğu akın akın Kabe-i Muazzama'ya geliyormuş. Merak edip sorduğunda bunların peygamberler topluluğu olduğunu öğrenmiş. Harem-i Şerif'te toplantıları varmış. Harem-i Şerif'e kendisi de girmiş, bakmış ki grup grup toplanmışlar ve sohbet ediyorlar. Bir grubun konuştuklarına kulak misafiri olmuş.
O peygamberler şöyle konuşuyorlarmış. Muhammed Bahaüddin'in Evrad-ı Şerifini okuyanların ya da dinleyenlerin geçmiş günahları affolunur ve bu insanlar cennete hesapsız ve azapsız girerler dediklerini işitmiş. Evrad-ı Bahaiye'de şöyle bir dua var. Ve la nera azaben inşaallahu teala. İnşallah hiç azap görmeyiz manasında. Bu dua edildiği için cennete hesapsız ve azapsız girerler. Allahu Teala okuyanlara gadap etmez. Çünkü bu duada var. Allahu Teala bir kere gadap etmeye görsün. Allahu Teala tarihte gadap ettiği kullarının bir kısmını ebabil kuşları ile, bir kısmını sivrisinek ile yok etmiş, bir kısmını rüzgar, bir kısmını sel ile yok etmiş, kimine de zalim hükümdarlar, zalim devlet reisleri musallat ederek yok etmiştir. Evrad-ı Bahaiye'yi okuyan veya dinleyenlere mükafat çok büyüktür. Sol tarafındaki günahları yazmakla vazifeli meleğin vazifesine son verilir. Bunu okumak ve dinlemek o kadar kolay değil. Herkese de nasip olmaz. Bir Müslüman kardeşimiz bunu okuyabiliyor ya da dinleyebiliyorsa o kardeşimizi 100.000 kere tebrik etmek lazımdır. Sol taraftaki meleğin artık yazmasına gerek yok deniyor. Said yani cennet ehli olanlar dinleyebilir, Şaki yani cehennem ehli olanlar dinleyemez. Allahu Teala dinlemeyi nasip etmez. Şeyh Süleyman Hazretleri Evrad-ı Şerif'ten ne güzel bahsettiniz deyince daha garip olanını anlatalım mı diyorlar. Arş-ı Ala'da 70.000 kandil asılıdır. Bu kandillerden bir tanesinde yerler, 7 kat sema, cennet, cehennem vardır. Diğer kandillerde Allahu Teala'nın çeşit çeşit mahlukları vardır. Bu alemde canlı cansız ne kadar tesbih eden varsa hepsinin tesbihleri bu Evrad-ı Bahaiye'nin içinde vardır diyorlar. Bunların hepsi rüyada oluyor. Bu esnada birisi omuzuna dokunup uyandırıyor. Bir de bakıyor ki uyandıran Hızır aleyhisselam. Ve şöyle buyuruyor: gördüklerine çok mu teaccüp ettin diyor. Gördüklerinden daha acayip olanını söyleyeyim mi diyor. İsmi Azam da bunun içinde var diyor. İsmi Azam duasını sadece peygamberler ve çok az alim biliyor. Hızır aleyhisselam bir hatırasını naklediyor.
Okyanusların üzerinde başında yakuttan bir sanduka ile beraber bir meleğin dolaştığını gördüm. Meleğe, bu sandukada ne var? İçinde kim var dedim. Melek dedi ki, bu sanduka cennetten getirildi. İçerisinde ise İsrailoğullarından bir zat var. 500 sene karada ibadet yapıp ibadetin zevkine doyamayınca Allahu Teala'ya dua etti. Bana ömür versen, kuvvet versen de sana denizlerde de ibadet etsem. Allahu Teala duasını kabul etti ve beni vazifelendirdi. Okyanuslarda dolaştırıyorum dedi. Hızır Aleyhisselam kaç sene oldu diye sordu. Melek 700 sene dedi. Hızır Aleyhisselam hayret ederek içinden şöyle geçirdi. Ya Rabbi, 1200 seneden beri sana ibadet eden bu kulundan daha sevimlisi var mıdır? Allahu Teala Hazretleri Hızır Aleyhisselam'a şöyle buyurdu. Ey kulum, Muhammed Bahaüddin kulumun Evrad-ı Bahaiyesini bir kere okuyan kulum, o kulumdan daha sevimlidir buyurdu. Sizlere sohbetimin başında şöyle demiştim. Bu Evrad-ı Bahaiye'nin sevabını 7 kat sülalenize hediye etseniz yeter de artar bile. Şimdi anladık mı meseleyi? Yine günlerin duasından olan Evrad-ı Fethiye'nin esrarı da fazileti de çok büyüktür. Biraz da ondan bahsedelim. Silsile-i Saadat'tan Yusuf-u Hemedani Hazretleri hacca gidiyor. Tavaf yapılırken dualar vardır. Hacerül Esad'ın olduğu köşe ve bunun hemen yanında Kabe'nin kapısı var. İkisinin arasındaki köşenin adı Mültezem'dir. Bu ismi almasının nedeni de Peygamberimiz buraya göğsünü dayayarak dua eder ve gözyaşı dökermiş. Burada yapılan duaya ret yok buyurmuşlardır. Yusuf-u Hemedani Hazretleri burada bir dua okumuş. Bir sene sonra yine hacca gitmiş ve aynı duayı aynı yerde okumaya başlayınca Kabe-i Muazzama'nın içinden bir ses işitmiş. Senin geçen sene burada okuduğun duanın sevabını melaike-i kiram yaza yaza henüz bitiremedi. Sen yine aynı duayı okumaya başladın demişlerdir. Bu dua şudur. Allahümme lekel hamdü hamden yuafi niyameke ve yukafi mezide keramike ahmeduke bi cemi'i mehamidike ma alimtu minha ve ma lem alem.
Diye devam eden bu duayı okumuştur. Bu dua Evrad-ı Fethiye'nin içerisindedir ve baş tarafındadır. Yine bir kıssa. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh 55 defa hacca gidiyor. 54 defasında huzur-u Resulullah'a harem mevkiinden içeriye girmiyor. Dualarını ve ibadetlerini yapıp geri dönermiş. Ravza-i Mutahhara'ya hangi yüzle, hangi amelimle Peygamberimizin yanına gideyim dermiş. 55. haccında bir zat yanına gelip, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı, türbedarıyım. Bu gece rüyamda Resulullah Efendimiz teşrif ettiler. Uzaklardan bir zat geldi. Git ona selam söyle. Huzuruma kadar gelsinler buyurdu diyor. Sevinç gözyaşları ile gelip ziyaret ediyor. En iyi kazanç Ravza-i Mudahhara'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i selamlamaktır. Bizim bu mükafatı ibadetle almamız mümkün değildir. Büyüklerin mükafatı da büyük olur. Peygamber Efendimiz'i selamlayıp mükafatı alıp Mekke'ye gidiyor, tavaf yapıyor ve tavafın sonunda iki rekat namazını Kabe-i Muazzama'nın içinde ve her bir rekatında Kur'an-ı Kerim'in yarısını okuyarak kılıyor. Ömründe 70.000 defa hatim yapan bir zattır İmam-ı Azam Hazretleri. Namazı bitirdikten sonra bir tesbihata başlıyor. Subhaneke ma abatnaka hakka ibadetike, Subhaneke ma arafnaka hakka marifetike diye başlayan bu tesbihi okuyor. Duanın sonunda bizzat Allahu Teala Hazretleri hitap ediyor. Ey kulum Numan bin Sabit, sen bana hakkıyla ibadet ettin, hakkıyla şükrettin, ben senden razıyım. Dua kapıları açık, dile benden ne dilersen diyor. İmam-ı Azam Hazretleri, bana öyle bir tesbih öğretiniz ki, senin kullarından birisi bu duayı bir kere okuduğu zaman, onun vücuduna cehennem haram olsun, cennet de vacip olsun diyor. Ve bu tesbih, bu dua Evrad-ı Fethiye'nin içerisinde mevcuttur ve şöyle başlıyor. Subhanallahil ebediyyil ebed, Subhanallahil vahidil ahad, Subhanallahil ferdis samed diye devam ediyor.
Ve bu evradı Behaiye ve Fethiye'nin içerisinde öyle salavat-ı şerifeler vardır ki bir kere okusalar kıyamet sabahına kadar salavat-ı şerife okumuş gibi sevap alırlar. Her hafta, her gün bu duayı dinleyenler bu sevapları alıyorlar. Muhterem din kardeşlerim, bu sohbetimizden anladığınız üzere günlük paylaştığımız o günün duaları yani Evrad-ı Fethiye ve Evrad-ı Behaiyeler o kadar faziletli ki bunu dil ile anlatmak ve akıl ile anlamak mümkün değildir. Bu sebeplerden dolayı bazı kardeşlerimiz duayı bulamadıklarını söylediklerinden dolayı ben her günün duasını her gün paylaşmaya çalışıyorum. Biraz zor, biraz zahmetli oluyor ama elimizden geldiği kadar paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki siz bu duaları dinlediğinizde bana da sevap geliyor. Siz bu duaları başkalarına WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden vesaire gönderdiğiniz zaman o başkaları yani gönderdiğiniz insanlar dinlediğinde onların sevabı kadar sevap size de yazılıyor. Fakat onların sevabından hiçbir şey eksilmiyor. Çünkü Cenab-ı Allah çok cömerttir. Bazıları ekranda Türkçe istiyor takip edebilmek için. Takip etmeniz şart değildir. Kalben dinlemeniz yeterlidir. Zaten ben ekrana Arapça olarak koydum. Türkçe yazmak doğru bir şekilde mümkün değildir. Bu sebeplerden dolayı Türkçe yazmamaya gayret gösteriyorum. Zaten yazacak da vaktimiz pek olmuyor. Yazarken çok dikkatli bir şekilde yazmak icap ediyor. Hata olma rizikosu çok yüksektir. Bu duaları abdestli bir şekilde sesini açarak, gözünü kapatarak kalben dinlemek duaların kabulüne sebeptir. Allahu Teala benim, bütün Müslümanların, hususiyle abonelerimin dualarını acilen hayırlı ve mübarek bir zamanda, hayırlı ve mübarek bir şekilde kabul ediversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.